Start şimdi verildi ve koşu başladı. Çıkışla birlikte dışarıdan 4 numarada Ergüçlü hemen numara istedi, rakiplerinden aldı. Farkı 2 boya kadar taşıdı. İç kulvarda 2 numarada Özçevik, hemen dışında 3 numarada Şarlı, onların dışında 1 numarada Demirbars takipte. 2 boy kadar gerilerinde 6 numarada Tumbulam, 7-8 boy geride 5 numarada Selim abi. Oldukça süratli bir tempoda ilk viraja girildi. 4 numarada Ergüçlü rakiplerinin önünde 1600 direğini de önde geçmeyi başarıyor. İkincilikte şimdi 2 numaralı Özçevik onun en yakın takipçisi. Yarım boy gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Demirbars hemen içeride, 6 numarada Tumbulam 1 boy kadar gerilerinde, 3 numarada Şarlo 5 boy geride, 5 numarada Selim abi ve 1400 direği de geride kalıyor. 4 numarada Ergüçlü 4 boy yaptı farkı rakiplerinin önünde. 2 numarada Özçevik ve içeride 6 numarada Tumbulam takipte, yarım boy gerilerinde dışarıda 1 numarada Demirbars, 1,5 boy gerilerinde 3 numarada Şarlo, 4 boy gerilerinde 5 numarada Selim abi sırasıyla 1200 direğini de ilk geçen isim oldu 4 numarada Ergüçlü. Bine doğru önde koşuyor. Farkı 2,5 boya kadar taşımayı da başarıyor. İç kulvardan 6 numarada Tumbulam ikinciliğe sokuldu, farkı azaltmaya başladı. Yarım boy gerisinde dış kulvarda 2 numarada Özçevik hemen onun yanına geldi. Dışarıdan 1 numarada Demirbars 2 boy gerilerinde 1000 direğe geçirirken 3 numarada Şarlo onun da 2 boy gerisinde 5 numarada Selim abi sırasıyla son 800 metreye doğru yaklaşıyoruz. Orta kulvardaki 4 numarada Ergüçlü önde. En dış kulvardan 1 numarada Demirbars'ın, içeriden 6 numarada Tumbulağım'ın önlere doğru yüklendiğini izliyoruz. Onların 3 boy kadar gerisinde 3 numarada Şarlo da 4.lüğe sokuluyor ve safkanlar koşuda son 600 metreye doğru yaklaşıyor. 4 numarada Ergüçlü'nün 2-2,5 boy farklı liderliği. 6 numarada Tumbulağım'ın takibi var. Onun yarım boy kadar gerisinde. Dış kulvarda 1 numarada Demirbars, 2 boy gerilerinde 3 numarada Şarlo ve koşuda artık safkanlar son düzlüğe çıkıyor. 4 numarada Ergüçlü 3 boy farklı önde çıktı düzlüğe. Pist ortaladı. 6 numarada Tumbulağım ikinciliğe girdi. İçeriden 3 numarada Şarlo'nun da gayretleriyle son 400 metreye şimdi girildi. 4 numarada Ergüçlü iç kulvara doğru yaklaştı. 2 boy kadar önde. Ortadan 3 numaralı Şarlo'nun, dışarıdan 6 numarada Tumbulağım'ın, en dış kulvardan 1 numarada Demirbars'ın gayretleri var. Bu 4 safkan arasında farklar kapandı. Ortadan yüklenen 3 numaralı Şarlo liderliği aldı. 200 direğinde farkı 1,5 boya kadar taşıdı. Dış kulvardan 1 numarada Demirbars'ın, ortadan 6 numarada Tumbulağım'ın gayretleri var. 3 numarada Şarlo son 100 metreyi önde geçti. Dışarıdan Demirbars onu yakalamaya çalışıyor. 3 numarada Şarlo 1,5 boy farklı önde. 3 numarada Şarlo kazanıyor. 1 numarada Demirbars ikinci. 6 numarada Tumbulağım üçüncü. 4 numarada Ergüçlü dördüncü oldu. 3 numarada Şarlo Gökhan Kalın'la kazandı.
Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Çıkışta 1 numaralı Akbalıkan çok geç başladı. 10-15 boy kadar geride kaldı. Yine 10 numaralı Hedefe Koş Kızım da çok geride kaldı sevgili yarışseverler. Koşuya dönüyorum. Koşuda liderliği şimdi orta kulvardan yaptı. 12 numaralı Sehergül bu arada jokeysiz arkadaşım uyardı. Evet, koşuya dönüyorum. 3 numaralı Deniz Kurdu liderliği aldı. 1,5 boyda fark yaptı. 10 numara, 11 numaralı Kandemir Güzeli ikinci sıraya yerleşti. 3 boy kadar geride 7 numaralı Akben. Üçüncülükte Akben'den 2 boy geride 2 numaralı Baba Mahir. Daha sonra 5 numaralı Yek sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 3 numaralı Deniz Kurdu son 400 metreye 2,5 boy kadar lider koşuyor. Orta kulvardan 7 numaralı Akben yaptığı ataklarla arayı azaltmaya çalışıyor ki son 200 metrede 3 numaralı Deniz Kurdu lider girdi. 4 boy kadar oldu fark. Orta kulvardan 7 numaralı Akben'in, gerilerden 5 numaralı Yek sıranın atakları var fakat 3 numaralı Deniz Kurdu'nun liderliği temposu artmış vaziyette sürüyor. 5 boy farkla 3 numaralı Deniz Kurdu kazanıyor yarışı. 7 numaralı Akben ikinci, 5 numaralı Yeksıra üçüncü, 2 numaralı Baba Mahir dördüncü, 11 numaralı Kandemir Güzeli yarışı 5. olarak tamamladı. 3 numaralı Deniz Kurdu Muhammed Mirbilgin'le kazandı İzmir'de yapılan 6. koşuyu.
Atlar box içinde. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler.
Toplu bir çıkıştan sonra liderlik mücadelesinde dıştan atak yapan 11 numaralı Gina Montana liderliği almaya çalışıyordu. Onun hemen dışına 3 numaralı Proxy geldi. Şimdi yarım boyluk farklı 11 numaralı Gina Montana önde. Dışında 3 numaralı Proxy takipte. Daha sonra bariyer dibine yakın 5 numaralı Can Güven var. Onun hemen sağrısında dışında 2 numaralı oğlum Murat yer tuttu. 2,5 boy kadar gerisinde dışta 10 numaralı Uğur Buban var. Hemen sağrısında 7 numaralı Grasof'u izliyorum. Grasof'un yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Robuco. Hemen dışında 8 numaralı Line of Babylon, 1,5 boy kadar gerisinde 12 numaralı Kind of Blue sırasıyla safkanlar virajı dönmek üzere. 11 numarada Gina Montana virajı önde dönüyor. Fark 1,5 boy. 3 numarada Proxy takipte. Daha sonra içeriden 5 numarada Can Güven'in ataklarıyla atlar son 400 metreye girdi. Orta kulvardan gelen Kır Safkan 3 numarada Proxy liderliği az farkla ele geçirdi. Daha geriden dıştan 2 numarada oğlum Murat'ın, içeriden 5 numarada Can Güven'in atakları var. En dıştan da 10 numarada Uğur Buba'nın yanından 7 numarada Grasof'un da ataklarıyla atlar son yüze doğru yaklaşıyor. İç kulvarda 1 numarada Cerensel de aldı. Dıştan atak yapan 7 numarada Grashof geldi. 3 numarada Proxy'den liderliği aldı şimdi. 7 numarada Grashof koşuyu da kazanan safkan oldu. 1 numarada Cerensel ve 3 numarada Proxy ikincilik için fotoyu beraber geçti. 2 numarada oğlum Murat koşudan 4. olarak ayrıldı. 3. koşuyu 7 numarada Grashof Mehmet Kaya ile kazandı.
Starting box'taki yerini aldı. Taylar hazır. Taylar start hakemi eline girdi. Start verildi ve sürat koşusu başladı. 7 numaralı Hawking, 9 numaralı Luminescence birer boy kadar geciktiler. İç kulvara yakın 1 numaralı Bodyguard Hero liderliği aldı. Ortadan 3 numaralı Jetline hemen yanından 6 numaralı Baba Fırat'ın bariyerinden de 11 numaralı Bekle'nin önünde son 800'e 2,5 boy farkla 1 numaralı Bodyguard Hero önde geliyor. Dış kulvardan 5 numaralı Ulan Bator'un yanından 10 numaralı Mr. Point'in önleri atakları var. Bir boy gerilerinde 7 numaralı Hawking, hemen dışında 4 numaralı Nestor, 3 boy kadar geride Lee Soldier, daha sonra Demirbuken, daha sonra Luminescence. Son viraja 2 boy farkla 1 numaralı Bodyguard Hero önde girdi. 400'e de lider giriyor. 6 numaralı Baba Fırat'ın dış kulvardan 11 numaralı Bekle'nin içeriden 5 numaralı Ulan Bator'un gayretleri var. Son 200'e 2 boy farkla 1 numaralı Bodyguard Hero önde geliyor. İçeriden 5 numaralı Ulan Bator'un gayretleri var. Gerilerden Jetday'ın evet gayretlerini izliyorum ortadan. Evet geldi, beklenen geliyor. Dışarıdan da 7 numaralı Hawking saldırıyor. Beklenen liderliği aldı. Bir boy kadar fark yapıyor. Hawking'in önünde 11 numaralı beklenen sürat koşusunu kazanıyor. 3. 5 numaralı Ulan Bator. 4. de 2 numaralı Demir Büken oldu. Değerli yarışseverler, koşuyu kazanan 11 numaralı beklenen oldu. Tek dişi taydı 11 numaralı beklenen ve koşuyu Müslüm Çelik'le kazandı.
Box'a girmek üzere Mind Hunter'da yerini aldı. Safkanlar hazır. Start verildi ve kayık koşusu başladı. İki safkan geç başladı. 7 numarada Asude Sultan 4 boy kadar. 10 numarada The Last Squad'da 5-6 boy kadar yarışa geç başladı. Orta kulvardan atak yapan 5 numarada The Perfect Show liderliği aldı. Bir boy gerisinde ikincilikte 4 numarada Karabayırlı var. Onun hemen dışında 2 numarada Hizman yer tuttu. 2 boy kadar geride. Dış kulvarda 1 numarada Casa Grande yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 6 numarada Abşar Kız. 2 boy geride iç kulvarda 8 numarada Mind Hunter dışında 7 numarada Asude Sultan. 4 boy kadar geride iç kulvara yakın 5 numarada Horasan 2 boy kadar geride. İç kulvarda 9 numarada Saraylı Kız dışında 10 numarada The Last Squad sırasıyla Taylar son viraja girdi. 5 numarada The Perfect Show son viraja lider girdi. 1,5 boy kadar gerisinde 4 numarada Karabayırlı takipte. Ondan 1,5 boy kadar geride 3. sırada 2 numarada His Mine var. Daha sonra iç kulvarda 6 numarada Abjar Kız hemen yanında. 1 numarada Casa Grande içinde 8 numarada Mind Hunter sırasıyla Taylar düzlüğe çıkıyor. 5 numarada The Perfect Show düzlüğe lider çıktı. 1,5-2 boy gerisinde tutuyor rakiplerini şu an için. İçeriden 4 numarada Karabayırlı atak yaptı. 2 boy geriden 1 numarada Casa Grande. 8 numarada Mind Hunter'la atağa kalktı. En dış kulvarda 10 numaralı The Last Squad var. Son 200 metreye girildi. 1 numarada Casa Grande Perfect Show'u yakalamaya çalışıyor. Dışarıdan 10 numaralı The Last Squad geliyor. Son 100 metre aralarda da 8 numaralı Mind Hunter var. Casa Grande, Mind Hunter, The Last Squad 3 at arasında mücadele. Son hatayla Casa Grande ve 10 numaralı The Last Squad 8 numaralı Mind Hunter'ı yakaladılar. 3 safkan çok zevkli, çok keyifli mücadelede finale adını yazdıran atlar oldu. 5 numaralı The Perfect Show'da koşudan 4. olarak ayrıldı. 1 numaralı Casa Grande mi? 10 numaralı The Last Squad mı? 8 numaralı Mind Hunter mı kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.